Selam millet, ben Mustafa. Bugün sizlerle birlikte tekrardan yeni bir dbdjs videosuyla karşınızdayım. Bugün çok güzel bir sistem yaptım. Erkek, kız, gelişmiş hem de. Şöyle hemen bir kodumuza geleyim ben. O sırada yüklenirken de sistemi tanıtayım. Karşılamalı kayıt olunca belirlediğiniz kanala hoş geldin mesajı yollar. Erkek rol ayarlaması var, kadın rol ayarlaması var, teyit yetkisi ayarlaması rolü var, kayıtsız yani alınacak rol ayarlaması var. Başka bir şey yok. Şöyle bir yenileyim. Ve en güzel özelliği de yani kız mı erkek mi anlamanın yolu da şu renk sayesinde. Erkeğin mavi yaparsanız, kadın da pembemsi bir şey yaparsanız zaten rol o renge bölünüyor. Şimdi evet, kaç? 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane. 3, 6, bir dakika, 3, 6, 7, 7 tane şey var. 5 tane de variable'ımız var. Şimdi hemen davet edelim. Pokemon kayıt geldi zaten. O güzel. AF'ye bizim şeyimiz çıkmış yukarı. AF'ye bu DBD'nin BDFD versiyonundan yapılmış ve onaylı bot almış. Türk botu yani. Güzel. Bayağı da yukarı çıkmış, helal olsun. Böyle onaylanan BDFD'den az bot var Türk olarak. Şimdi otorolü yaptım ben zaten. O otorolü siz kendiniz ayarlayın. Evet, kayıtsız. Diğer adam geldi mi? Diğeri gelmedi. Ayıp etmiş. Crazy botu getir. Davet et. DBDJS. Evet, şimdi öncelikle hemen şeyleri ayarlayalım ben. Şöyle neymiş? Erkek rol. TM erkek rol. Erkek dediğimizde TM kadın rol. Kadın. TM K yetkili miydi? K yetkili. Bakalım hemen. HG kanal ayarlayalım. HG kanal. Ben TM HG kanal welcome olarak ayarlayacağım. Bakalım. Kayıtsız TM kayıtsız rolünü kayıtsız olarak ve K yetkisi T K yetkilisini de yetkili olarak. Ay, yetkili. Tamamdır. Önce bir şu rolü alalım. Birini kayıt edelim. Mesela erkek crazy.
Kayıt etmedi. Şimdi rolün ismini söylüyor sadece, bu kadar. Tekrar yaptığımızda Crazy Bot erkek olarak kayıt ettim. Erkeği vermiş, kayıtlanmış, burayı yapmış. Kadın deneyelim ve hemen videoyu da bitirelim çünkü sistemi tanıtmak için çektim. Zaten komutu da açacağım birazdan. Hoşça kalın.